Sergisinin ön izlemesi için buradayız. Hava da bizden yana, onun için gerçekten içimde güzel bir enerji var. Bu sergimizle aslında galiba Şubat ayından itibaren çok hızlı bir şekilde bütün galerilerimizdeki sergilerimizi yenilemiş olduk. Ekibime, başta Emre Baykal olmak üzere ve bütün birlikte çalıştığım arkadaşlarıma kendilerinin hayatını zaman zaman zorlaştırmış bile olsam, benimle birlikte bu güzellikleri yaşamak bağlamında verdikleri emekler için özellikle teşekkür ediyorum. Benim için hepsi çok kıymetli. Aynı sizler gibi. Hemen pasaja geleyim. Benim çok fazla konuşmama gerek olmasın. Ahmet kötü kötü bakmaya başladı. Pasaj benim için bir sergi değil. Bültenlerimizde bir takım tanımlamalar yaptık mesela. Benim için aslında pasaj bir sahneleme. Ben o dünyadan gelen, müzikten gelen bir insan olduğum için belki böyle bir profesyonel deformasyonum var. Her şeye sahne ve müzik üzerinden bakmaya çalışıyorum. Fakat inanınız bu sergi Nuri'nin, Nilüfer'in ve çok kıymetli mesai arkadaşlarımızdan Duygu Doğan'ın aslında beraber mekanla resim, mekanla sanat, mekanla hayat, mekanla ışık, mekanla insan bedeni arasındaki ilişkinin hemen hemen her birlikteliğine bir cevap aramamızı sağlayan, o konuda sorular soran, gerçekten deneyimlenmesi gereken bir olay benim için. Bunun kurgulanmasında sadece sanatçı Nuri Kuzucan'ın değil, Nilüfer'in, küratör Nilüfer Şaşmazer'in değil, Duygu'nun da emeklerinin gerçekten çok büyük katkısı olduğunu ifade edeyim. Bunu ne kadar tevazuyla ifade etmeye çalışsam da gerçekten sizler de gördüğünüzde etkileneceksiniz. Bu kurgulanan kompozisyonun içeriye girdiğiniz zaman acaba bu mekan mı yoksa bu bir resim mi? Ben bunun içinde oyuncu muyum? Bu geldiğimde gördüğüm, dün geldiğimde gördüğümden daha nasıl farklılaşmış, ne kadar ben bunu kaçırmışım diyebileceğiniz unsurlar içerecek. Ayrıca bu sergi özelinde değinmek istediğim bir husus daha var. Biz bunu tasarlamış değiliz ama sergilerimizin bütününe baktığımızda esasında aylardır içinden geçtiğimiz bu büyük insanlık travması bileşkesinin hemen hemen her unsuruna güçlü göndermeler göreceksiniz. Bir takım ikilikleri zaten Nuri'nin sergisinde görmeniz mümkün çok net bir şekilde. Yani karanlıkla aydınlık, kaosla düzen, Renklilikle renksizlik, umutsuzlukla umut gibi bunların hepsi esasında diğer sergilerimizde de mevcut. Ben bu sabah önce Sarkis'in sergisine gittim. Sonra genelde yapıyorum, böyle bir ibadet tarzım var. Cuma olmasa da her gün benim için öyle bir ibadet. Ve ikisi arasındaki Nuri'nin sergisinin sessizliğinin müziğiyle Sarkis'in müziği arasındaki ilişkiye kadar ne kadar etkilendiğimi bir kere daha düşündüm. Umarım çok böyle kişisel düşüncelerimi sizinle paylaşarak bir şey empoze etmek istemediğimi anlatabiliyorumdur. Ama çok heyecan duyduğum bir sergi olduğu için bunları söylemekten geri duramıyorum. Ayrıca pasaj sözcüğü, serginin adı pasaj, ama bu sözcük bana çok güçlü bir şekilde değişimin kaçınılmaz olduğu, değişmeyen tek şeyin değişim olduğu ve tutunduğumuz evrensel değerlerle ilgili kararlı bir şekilde değişimi başlatmamız ve oturduğu temelleri sağlamlaştırmamız ve kendi duruşumuzda da kararlılıkla ısrar etmemiz gerektiğini hatırlattığını düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Takdime gerek yok.
Günaydın, hepiniz hoş geldiniz. Biraz çok heyecanlıyım. <laughs> Çünkü böyle bir sanatçıyla, böyle bir mekanda ve mükemmel bir ekiple sergi yapmak her zaman mümkün olmuyor. Dolayısıyla şu insan ne dersem affola önceden. Benim Nuri ve Nuri'nin işlerini tanımam aslında epey uzun süre önce oldu. Fakat ilk yakın temasımız 2018 yılındaydı. 2019 başında yapacağım bir grup sergisi için kendisini davet etmiştim. Ve beni kırmayıp gelmişti sağ olsun. Atölyesine ilk gittiğim günü hatırlıyorum. Ne kadar heyecanlı olduğumu ve onun ilgisini, güvenini, cömertliğini de. Şimdi 4-5 sene sonra tekrar başka bir projede işbirlikçi olduk. Teşekkürler tekrar. Biz bu sergiye yaklaşık 1,5-2 senedir çalışıyoruz ve bunun son bir senesi çok yoğun bir çalışma, okuma, yazma, konuşma, dertleşme, resmetme, çok yoğun geçti. Ve bu son bir senede de yukarıda gördüğünüz sergideki işlerin birçoğu yeni üretimler olarak dahil oldu sergiye. 23 eser var toplamda ve büyük çoğunluğu yeni işler ama bir kısmı da atölyeden ve koleksiyonerlerden ödünç aldığımız eserler.
Yeni diyorum ama aslında benim için bu eserlerin birçoğu Nuri'nin 30 senelik resmetme pratiğinin temellerine geri dönen işler. Çünkü gerçekten hem resmin esas unsurlarıyla ilişkileniyorlar. Birçoğumuzun bileceği üzere aslında Nuri'nin odağı mekandı, akademiden bu yana. Ve hem iç mekanlar, daha sonrasında dış mekanlar, binalar, fasatlar, şehir planları, daha kuş bakışı ölçeğinde tasvirler vardı. Fakat son 4-5 senedir aslında birazcık durulaştığını, hafifleştiğini ve daha soyutlaştığını görüyoruz işlerini. Bu sergide de büyük oranda daha soyut işlerini göreceksiniz. Sergiye başlarken bizim esas çıkış noktamız bir taraftan mekan oldu. Çünkü gördüğünüz bu mekan klasik bir sergi mekanı, kapalı bir sergi mekanı değil. Dolayısıyla iki giriş çıkışının olması, bir tür geçit olması bizim için, yukarıdan pencerelerin olması, hacmin ve her türlü özelliğin bizi Pasaj isminde karar kılmamıza sebep oldu. Birazcık kendi ismini kendi verdi mekan sergiye. Ve bu sergiyi tasarlarken esasında bir resimsel kompozisyonu mekana nasıl taşıyabiliriz diye düşündük. Girişte sol tarafta göreceğiniz bir dikey diptik resim var. Bu resmi referans aldık ve resmin temel unsurlarını, ulamın temel unsurlarıyla nasıl birleştirebiliriz diye düşündük. Bu yolculukta Duygu Doğan'a çok teşekkür ediyoruz. Çünkü en başından beri bizim kadar heyecanlı ve heyecanlıydı, o kadar emek verdi ve çok hep birlikte yaptık bu sergiyi gerçekten. İlk teşekkürümü ona etmiş oldum ama çok Arter ekibine, sevgili Melih Dereli'ye, Emre Baykal'a çok teşekkür ediyorum bu davetleri için. Bütün sürecin süper pürüzsüz geçtiği bir sergi deneyimi yaşadık. Gizem Uslu'ya ve ekibine, Ece, Utku, Alper, hiçbirinizi göremiyorum şu an heyecanlı ama. Teknik ekibe, Rahman, Emre, Turgut, ışık için çok kahrımızı çeken Tugay, Recep. Teşekkür ediyoruz. Serginin de yayını olacak yaklaşık 2-3 hafta sonra diyeyim. Çok yakında kitapçığımızı edinebileceksiniz. Bu kitap içinde gene geniş bir ekiple çalıştık. Davet ettiğimiz yazarlar sağ olsunlar hiç kırmadılar ve çok güzel birer yazı yazdılar. Tarkan Okçuoğlu, Duygu Demir, Asuman Süner ve Hakan Tüzün Şengün. Bir de bizim söyleşimiz var kitapta. Tasarımcımız Ayşe Bozkurt, çok teşekkürler ona da. Bütün editoryal yükü paylaştığımız Süreyya, Sena, Evet, Lady Sanat sergisi. Çok teşekkür ediyoruz. En büyük teşekkür de bu yolculuğa beni davet ettiğin için sana. Sözü sana bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Bir ustanın portresi oldu benim için. Sanki David Hockney'in portremi yapmış gibi hissettim. Keza Nilüfer böyle. Ama galiba benden beklenen biraz bir otoportre olacak. Orada da biraz işin gerçekçi tarafları var kendi adıma. Örneğin fiziksel olarak bir görüntü var ama zihinsel ve duygusal olarak çok böyle çabuk, huysuz olan, biraz çekilmez bir mizaçta olduğunu söyleyebilirim. Öyle sanıyorum. Bunu sağlamak için atölyeye giriyorum tabii ki. Resim yapmanın sanırım bu hayatta bana en büyük hediye olduğunu söylemem yanlış olmaz. Daha çok çevremdekilerin faydasına olduğu için. Bu da öyle bir şey. O yüzden otoportre böyle çok uzun soluklu olabilecek bir şeymiş gibi düşünüyorum yani. Bu serginin Melih Bey'in söylediği gibi bir bütünün parçası ve öncesi ve sonrası ile ilgili bazı hisler ve dayatma yapmayan, belki iyiye doğru bir geçişi sağlaması ve bunun işareti olması için, özellikle benim hayatım için bir başlangıç olması da beni çok mutlu edecektir. Herkese çok teşekkürler. Bir resim yapmak gibi oldu. Minimalist bir resim olsun. Teşekkür ederim.